Tuna'nın resimlerine mi bakıyorsun sen? Seni çakal seni.
Bakmıyorum hadi üf, uğraşma benimle, git dersine hadi.
Yemezler. Gitmeyeceğim işte. Yakaladım kızım seni. Yalnız böyle ezikçi hareketler olmaz canısı. Ben sana baştan söyleyeyim. Aşk kendini ya, platonik takılma.
Ne yapayım?
Taktik mi istiyorsun?
Yani taktik değil de sen olsan ne yapardın merak ediyorum biraz.
Öyle mi? O zaman olaya ben el koyuyorum canısı. Artık ilişki koçum benim. Hazır mısın?
Ay hazırım, anlat bakayım.
Şimdi ilk olarak e, Tuna nerelerde takılıyor hiç biliyor musun? Böyle çok gittiği bir yer var mı?
Vallahi bir tane kafe var sürekli fotoğraf paylaştığı.
E süper. Bir numaralı planla başlıyoruz o zaman canısı.
E, süslenip püslenip takıldığı kafeye gideceğim değil mi?
Ay bayık mısın Kader? Öyle kendini göstermeyeceksin, öyle olmaz. İlişki sanatı orijinallik ister canısı.